Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar herkese, nasılsınız? <laughs>
Umarım iyisinizdir. Biz de iyi olmaya çalışıyoruz.
Evet, aksiliklerle dolu bir haftayı geride bıraktık.
Bir haftayı da geçti aslında. Videolarımız biraz gecikti. Aksiliklerimizden biri de bilmeyen arkadaşlar için GoPro'da görüntü problemi yaşadık. Ses problemi işte. Kayıtların altında ses yok.
Evet.
Ses var, görüntüde aksilikler var. Telefonu aktardığımda problem. Hani bunların birçoğunu yeni yeni çözebildik. İşler biraz yoluna girdi. Şimdi Oltu videomuzun başında bazı görüntüler olmadığı için
Biz toplam bir 15 gün sonra bu videonun başını çekmiş oluyoruz. Videonun başı yok, sonu yok, ortasında çoğu yer yok.
biraz karışık bir video ama bizi anlayacağınızı, merak ettiğinizi gelen mesajlardan anladığım için ben çünkü pes etmiştim.
Yüklemeyecektik aslında video.
Yani dedim yapacak bir şey yok. Videonun başı var, ortası yok. Hani o kadar anlamsız şeyler oluyor ki kaç günlerdir bir kurgu yapmaya çalışıyorum. Biraz bir şeyler yaptım.
Bu videoda bizi mazur görün.
Güzel bir aynen bizim aynen Oltu'yu çok sevdik.
Oltu'yu çok sevdik, o yüzden koyuyoruz.
O yüzden koyuyoruz. Kars videomuz var. Onda da bayağı bir problemler var görüntüde ama olduğu kadar bir şey yapmaya çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik böyle oldu. Kusura bakmayın.
Evet. Örneğin Oltu Kalesi'ne gittik.
Bundan sonra
Kalenin içindeki görüntülerimiz hiç yok. Ama size söz <laughs> veriyoruz. Yazın tekrar buralara geldiğimizde Oltu'yu böyle çok daha detaylı çekeceğiz.
kesinlikle
Çünkü hayran kaldık, çok beğendik.
yeşil halini de merak ediyoruz.
Evet.
O zaman şimdi videomuza başlayalım. Çok güzel şeyler yaptık Oltu'da. Bir cağ kebabı meselesi var. Biz onu orada öğrendik.
Evet. Cağ kebabı kimin?
Oltu cağ kebabı kimin arkadaşlar?
<laughs>
Bu videoda bize yardımcı olun. Hani herkes çok güzel yapıyor ama sanırım patenti Oltu tarafından alınmış. Ve 1930 muydu 40'ta gibi bir rakamda. Hani onu öğrendik ve çok güzel.
Artvin'in diyenler var. Ardanuç'un.
Evet, Erzurum.
Oltu'nun diyen, Erzurum'un diyen ama Oltu Erzurum'a bağlı.
Erzurum ve Oltu zaten birbirine bağlı.
Böyle bizim bir beyinler yandı.
Kafamız çok karışık. Bizi biri aydınlatabilir mi? Ama ben şeyi gördüm. Alınmış 1930 mu 40 patentli belgeyi gördüm. Ama sonuçta herkes burada yaşayanlar daha iyi bilirler. O yüzden videomuza geçelim. Mağaraya indik. Çok güzel şeyler yaşadık Oltu'da.
Evet, tam mağaraya girdi.
Bir 70-80 metre kadar mağaranın içinde ilerledip Oltu taşı çıkarmıştık. Hadi o zaman size iyi seyirler.
İyi seyirler.
Oltu'da bulunan hamam Selçuklu döneminde yapımı başlanıp sonra Osmanlı tarafından tamamlanmış. Ama şu an bakımsız bir durumda ve özel arazi konumunda birine aitmiş. Umarım en yakın zamanda geri alınır.
Şimdi Oltu Kalesi'ne çıkıyoruz. Normalde bu kale kapalı ama sağ olsun belediye başkanımız Necmettin Taşçı bize izin verdi. Görmemizi ve göstermemizi istedi. O sayede içeri girebileceğiz.
Bu yolun kapalı olmasının sebebi Oltu Kalesi her an yıkılabilirmiş. O sebeple yolu kapatmışlar.
Umarım bir an önce birileri bunu restorasyonunu gerçekleştirir de kaleler diyarı Oltu'da kaleler yok olmaz.
Restorasyona acil ihtiyacı var bu kalenin.
Çünkü 3000 yıllık bir kale. Bence yok olmayı hak etmeyen bir kale yani. Çok güzel bir tarihi var. Dile taş düşebilir ama.
Ayı çıkabilir. <laughs>
<laughs> Ve arkadaşlar lütfen böyle tarihi eserlere yazı yazmayın. Yani gidin deftere yazın, ne bileyim. Evine yaz yani, evinin duvarına yaz. Gelip burada 3000 yıllık tarihe ismini, soy ismini, numaranı yazma yani. Kahvaltı etmemiştik. Ne yiyoruz?
Kahvaltıda cağ kebabı, Oltu cağ kebabı yemeye geldik. Cağ kebabı Oltu'ya aitmiş.
Güzel yap. Peki hangisi, kim daha güzel yapıyor? Bunu yorumlara bırakalım. Yani biz hepsini çok beğendik ama daha Oltu'da yemedik. Şimdi yiyeceğiz burada arkadaşlar. Bakalım cağ kebabı kime ait? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Burada yine kara çaydanlıkta çay var.
Buyursunlar efendim, buyursunlar.
Merhaba abi. Abi cağ kebabı Oltu'nun mu Erzurum'un mu? Buna bir açıklık getir.
Oturun abi.
Değil mi?
Otur.
<laughs> Biz de bunu yeni öğrendik biliyor musun? Şuna bak ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi içinde ne? Kuzu mu?
Kuzu. Bak şimdi. Şunu böyle al. Bismillahirrahmanirrahim diyen böyle. Heh. Atan böyle bak.
Direkt atıyorum ağzıma.
Şimdi az daha kızart ama şimdi daha güzel olur. Kızarttığı zaman daha güzel olur. Tamam.
Arasında soğan mı var abi?
He, soğan, karabiber.
Lezzet için.
Başka bir şey yok.
Safet.
Bunun özelliği o.
Evet, cağ kebabının gerçek tarihini şimdi <laughs> dinliyoruz.
Evet. Cağ kebabı Oltu'ya ve bölgesine mahsus bir kebaptır. Daha önceden bu şişler yokken bico dediğimiz tahta, evet.
Şu.
İşte şunlara yapılırdı.
Bu da şu odundan.
Odun.
Bu da odundan yapılırdı.
Her şey odundan.
Evet, odun.
Odundan yapılırdı.
Bunun ismi bicoydu değil mi ustam?
He?
Bicoydu bunun.
He.
Çok eskiden ismi bicoydu.
Tarihi ne zamana dayanıyor?
1930 yılında Oltulu bir kebapçı burada resmi olarak bu işi yaptığı için Oltu Ticaret Odası'nın başvurusu değerlendirildi. Oltu'ya ait olduğu ispatlandı. Bu yüzden patenti evet Oltu'nundur.
Patenti alındı yani.
Oltu'ya ait.
Evet, Oltu'ya aittir. Bunun dışında herhangi bir kimse benim demesi imkansız.
O zaman ilk Oltu'da yapılmış yani.
İlk Oltu'da tabii, ilk Oltu'da yapıldı bu iş.
O zaman bunu yapan ustaya Allah razı olsun.
Resmi devletimizin evet kaynaklarına elimizde belgemiz vardır.
İspat etmişizdir.
Kebap bizim abi.
Kebap bizimizdir.
Oldu.
Taklitleri aslını yaşatır. Diğerleri hepsi taklittir. Çok yakın bir zamanda, bir yıl içerisinde tüm Türkiye'de her yerde bütün cağ kebapçılar Oltu cağ kebabı diye yazmak zorunda kalacaklar.
Kebabın.
Çünkü fabrikası da burada yapılıyor.
Wow.
Evet, fabrikası da burada yapılıyor. Bütün cağ kebabının etleri Oltu'dan kendilerine gidecek. Yani bildiğimiz hamburger, markalı lahmacun gibi Oltu cağ kebabı Türkiye'ye yayılmış olacak.
Oo.
Çok güzel bir cağ kebabı yedik gerçekten.
Aç karnına yemek en güzeliymiş. Ben bunu anladım. Yani
Şu anda mutluluktan midemde kelebekler uçuşuyor.
benim midem halay çekiyor mutluluktan.
<laughs>
Hala o böyle boğazımda, midemde sadece cağ kebabı var yani. Onu hissediyorum.
Şimdi oltu taşı çıkarılan mağaralara gidiyoruz.
Ben çok merak ediyorum yani oradaki o siyah taşlar nasıl oluyor, nasıl çıkıyor? Yani bunu görmek istedim. Sağ olsun belediye bize eşlik ediyor şu anda. Yolu gösterecek, o mağaralara giden yolu. Bakalım neler oluyor. Şöyle ki 400 metre gidilen mağaralar varmış. Birkaç tane video gördüm. Giden birileri çekmiş. Dizlerinin üzerinde emekleyerek falan gidiyorlar. Böyle inanılmaz zor bir olay başarıyorlar. Ben de gidip orayı görmek istiyorum. Umarım gelebilirsin bir tane.
Alan Narman'daki mağara olayımızdan sonra ben bir daha...
Ama burada içeride çalışan insanlar var. Daha güvenli. Ayı, kurt, çakal, tilki.
Ama ben kendime söz vermiştim bir daha mağaraya girmeyeceğim diye.
<laughs>
<laughs> Bize rehberlik eden Bayram Bey demişti ki mağaralara erken erken çıkalım, erken erken inelim. Yollar pek iyi değil. Hakikaten de böyle bayağı dik yerlere tırmanıyoruz.
Bazı bölgelerde karlı ve buzlu yani hala güneş görmeyen yerler.
Dağlara. Evet.
Bu kadar zor mu yani bir tesbih taşını çıkarmak? Ve bu taşı ilk kim bulmuş yani buralara gelmiş, bunu merak ediyorum. Eskiden imkan yokken bundan 40-50 yıl önce, şu an arabayla bile yarım saattir tırmanıyoruz. Yani bunun öncesinde gelen insanlar neyi nasıl keşfetmiş çok merak ediyorum. Bu hikayeyi birazdan dinlemek istiyorum.
Allah.
Şu an karlı ve buzlu bir zemindeyiz. Rally yapıyoruz ya.
<laughs>
Ama buralarda çam ağaçlarının olması çok güzel. Acaba Karadeniz'e mi yaklaştık?
Evet, Karadeniz'e yakınız.
Aa, çok iyi. Keşke bütün memleketimiz böyle çam ağaçlarıyla kaplı olsa.
Bak şurası.
Şimdi geldik mağaraların oraya. Şöyle orman. Mağaraya gireceğiz. Girmeye karar verdim. <laughs> Çok merak ediyorum. Burada bir mağara girişi daha var. Korkuyorum. Ay. Allah. Yani buradan aşağıya düşersem neler olabileceğini bilemiyorum. Allah korusun.
Canım seri kaptır gel.
Tamam. 4 çekere alıyorum. Ay buradan da bir giriş var. Aa, giriyor.
Yok. Dizliğimizi taktık, sürünüyoruz abi.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Abi beyim sana emanet. <laughs>
<laughs> Bundan sonrasını biz gidiyoruz. <laughs> Yanıyor abi.
Kafayı biraz eğdin mi da gerisi tamam.
Tamam. <laughs> Askerde bu kadar sürünmemiştim.
Fazla şey değil, ileride bir yerimiz var.
Dar mı abi?
Biraz daha eğiliyorsun yani, o fazla değil.
Hiç sıkıntı yok. Ben şu an gayet iyiyim.
Yok şimdi zaten bak, burası iyi.
Çok iyi. Bu eskiden kalan bir mağara mı?
Bu eskiden, çok eski.
Burada teknoloji yok.
Şimdi teknoloji yok, adam parmak kalınlığında bir demir murç, bir de bir çekiç 3 kiloluk. Onunla bilek gücüyle çalışmış gitmiş.
Vur Allah vur.
Belki 150 metre gitmiş o halde.
Buralara kadar gelmiş. Vay be. Burada geniş bir alandayız ama şimdi dar bir alana gidiyoruz.
Yer altında fay hattı diyorlar ya.
Taha içeride, ben girmedim. Merak ediyorum ne yaptıklarını. Bayağı da dar sürünerek ilerlediler.
Burada yine dar bir alan var. Bayağı fazla eğilmeniz lazım.
Şuraya kadar oldu yani.
<laughs> Gerçekten işiniz çok zor abi.
Çok zor abi ya.
Allah kolaylık versin. Bu ip şeyi sağlıyor değil mi abi?
O Parçayı toprağı çekiyor.
Toprağı ve taşı çıkar. Wow.
Şimdi ona da bakacağız. Tamam.
Ocağın sonu mu burası abi?
Onu değil.
Yok, biz şu anda şurada ileride çalışıyorduk da buraya geldik yani.
Gidiyor. İleriye gidiyor. Gidiyor da bizim yani şu andaki çalışma alanımız şura.
Değiştirdik.
Şu oltu taşı mı şurası abi?
Oltu taşı.
Oltu taşının çıkan madeni. Oltu taşı şu.
Oh.
Bak şu değil.
Ben ondan sana vereceğim.
Şurası.
Ha, bak oltu taşı o. Ha, bak görünen.
He, oltu taşı o.
Şu parlak siyah.
Tabi o siyah daha büyüğü var. Atıyorum yani diyelim ki 5 santime kadar olanı var. Belki 10 santim yok kalınlık olarak.
Genişliği 5 santim.
Kalın.
Kalınlık.
Kalınlık olarak. Genişlik olarak 80 santim olanı var.
O
Bazen 1 metre yeri geliyor. Yani uzunluğunu diyorum.
Zor mu abi buralarda çalışmak?
çok zor abi. Çok zor.
Değil mi?
Zor şimdi.
Allah kolaylık versin vallahi.
Şimdi bak. Bu bizim hiltimiz 11 kilo. Bu spiral taşı 3 tane yapıyoruz.
Taş var.
Demirden.
Peki abi böyle 50 metre 100 metre gidip boş çıktığı çok oluyor değil mi?
O kadar da olmaz.
O kadar illa ki alınır yani.
Şu maden var ya şu.
Evet.
Bak şu, bak taş çıkan yer şu, bu elini tuttu.
Şunun iyiliğine bakıyor. Verimli bir alanısa o kadar boş bırakmaz. Yalnız bunu buradan çalışmışlar zaten. Yani burada bir şey olsa bile bunu almıştırlar. Biz buradan biraz ileri gitmeye istedik.
Umarım güzel bir karşılığında taş çıkar.
Şimdi bak. Şurası bir kil.
Evet.
Şu kili kesiyoruz. Şurası var ya.
Evet abi.
Bunu 1 metre alanına getirdikten sonra şunu kaldırıyoruz.
Üst tabakayı taşı mı?
3 tabakayı kaldırıyoruz. Ondan sonra şunu kaldırıyoruz. Böyle böyle tabana iniyoruz da. Burası biraz çok zor.
Burada tabii. Oradaki bu
İşte o oltu taşı da bu tabii ki iyi değil.
iyi değil. Tabii bunun da dereceleri var.
Tabii.
Tesbih olabilmesi, aksesuar olabilmesi.
Ama gerçekten çok zor.
Teknolojinin gelişmiş sistemi.
Eskiden çekiç ve
Şunu bana ver abi. Verdim. Çekiç nerede? Burada mıydı?
Hı.
Yok.
hop aldım.
Hı. Hı.
Önceki sistemi şu. Şuradan zaten bu kili buradan alıyorsun.
Ama şu an bu makinenin yaptığı işi bunu çok daha uzun hali değil mi?
Evet.
Saatler, günler alan iş yani.
Yani gün değil yani diyelim ki şunun şu boyunda şurayı yine bir gün doyuyorsun, çıkıyorsun. Diğer gelen arkadaş da bunu kaldırma işini yapıyor.
Ha.
Yalnız tabii ki zor şu bak.
Kaç kilo abi o? 4-5 kilo var mı?
3 kilo var herhalde.
Onu öyle çalışmak bence...
Yani bir elde çok zor bu.
Abi kaç saat çalış? Günde kaç saat çalışıyorsunuz?
3 saat, 3-4 saat ben giriyorsam
6-7.
O da aynı gidiyor. 7 saat.
3 saat öbürü 7 saat, 6 saat, bazen oluyor 5 saat, bazen belki 10 saatte sürer.
Wow.
Oltu taşını bulduğumuz zaman biraz daha fazla sürüyor.
Tabii bulunca heyecanlanıyorsunuz değil mi abi?
Oo.
<laughs> Başarmak güzel bir duygu.
Yalan söylesin.
Hani onu başarmak da kolay değil. Tekne göründü. Bunda hem taşı çıkarıyorsunuz hem de buradaki fazla toprağı değil mi abi?
Fazla toprağı.
Fazla toprağı falan çıkan toprağı dışarı atıyor. Şimdi bunu doldurduk.
Açık dur abi. Evet.
Ha. Bak. Şimdi o zil
Kapıda zil çaldı.
Zil çaldı.
çaldı. Ha şimdi.
Ha, çekin dedik onlara.
He. Çalıştı.
Gidiyor.
Ha. Şimdi peşine çek.
Evet.
Şimdi ben şey yapacağım.
Siz çekiyorsunuz şimdi buradan.
Ben şimdi çekeceğim. Bunu çalıştırmam lazım.
Güzel çalışmışlar. Değil mi? <laughs> Bol bol çıkarmış.
Mesela bu dışarıda sarıydı.
Evet.
Toprağı içeride bu.
Döktüm döktüm hepsi.
Var mıymış içinde?
Aa, bak küçükler var.
Ha.
Ben
Bayram döktü bunları.
Aa, şu da var bak.
büyücünü attım değil mi?
Şu.
Evet.
He, onlar. Tamam, bir tane de bende.
Bu da yüzüklük değil mi?
Oluyor mu?
Şunu ayıtlarım. Bu da küçük işte.
Oltu taşı çıkarıldı. Şimdi yukarıya gidiyoruz. Çıkardığımız taşlara bakacağız.
Yani
Canlanıyor ya.
Erdem Bey çektin mi diye yok çekmedim.
İpiyle oynuyorlar ya.
<laughs>
Biz doğal takılıyoruz.
Geldiler bak.
Işık göründü.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Dilara.
Taha.
Yaşıyor musun?
Bir an gelmeyeceğim zannettim.
Bak beğeni saksarim getirdim ha.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Yavaş gel, yavaş, çok önemli bir şey bu.
<laughs>
Artık böyle hayatıma devam edeceğim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
<laughs> Gerçekten mi?
Aşağısı çok iyiydi. Görmen lazımdı. İnanılmaz mükemmel bir yer.
Oltu taşı imalatçısına geldik. Bu bizim taşımız. Şimdi gireceğiz. Bakalım bu halden ne hale geliyor bu taş.
<laughs> Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin. Tamam. Bir de onu elime versene abi. Vereyim babam.
Bunların üç tane masum görsün abi.
Bir taneyi alsan yeterlidir. Baba onu bana...
Çok güzel. Gökkuşağı tepeleri burası. Bunun daha renklileri Çin'deymiş. Bir benzeri de burada. Gerçekten çok güzel. Nallıhan'da var Ankara'da böyle renkli tepeler. Burası daha bir kırmızısı.
Buranın aynısı Çin'de varmış bir de, değil mi?
Benzeri daha renklisi.
Çalmış bizden Çin ya. Her şeyi taklit ediyorlar arkadaş.
<laughs>
<laughs> Ülkemizin güzel renkli topraklarını onları bile taklit etmişler ya.
Evet. Şöyle daha güzel çıkar muhtemelen. Güneş ya saati olarak yanlış bir zamandayız şu anda.
Ama çok güzel. Yani Narman peri bacalarını andırmıyor mu bir tane?
Evet. Bunlar ne taşı acaba?
Çakıl.
Gözüm takılıp durdu çekerken de.
Çakıl. Bunlar da mı yağmurla oluşmuş?
Bilmiyorum ki.
Bence bak arada böyle topraklar ayıklanmış ve yağmurla oluşmuş gibi. Burası hakkında bilgisi olan varsa arkadaşlar bildirirse hepimiz öğrenmiş oluruz. Ama bence yağmur, bak kanallar var ya bir tane, hep o tepelikleri oluşturmuş yani.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Destekleriniz için, yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Yorumlarda buluşuruz zaten. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakınız.